Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kolay gelsin. Bakım için size birkaç hafta önce söz vermiştim. Bir türlü ayarlayıp da bakım için şey çekememiştim video. Şimdi size kısaca bir Kia Rio'ya bakım nasıl yapılır, neye dikkat etmek lazım. Önce bir onu anlatayım. Arkadaşlar öncelikle aracımız 1.5 16 valve Mitec motor var. İnanılmaz derecede performansı, çekişi gayet iyidir. Örneklemek olursa Hyundai Accent 1.5'ten iyidir. Millennium kasa 1.5'ten iyidir. Eski kasa Toyota Corolla 1.6 ile neredeyse aynıdır. Aralarında 7-8 KV yani 7-8-10 beygir olmasına rağmen tork olarak bundan daha yüksektir. Yani bu daha kuvvetli anlama geliyor. Bu arabaların şu güzelliği var. Fazla sensör yoktur bu arabalarda. Sensör olmadığı için de kolay kolay arıza vermez. Genel olarak da ben yıllardan beri bu işi yaptığım için bir kardeşiniz olarak şöyle söyleyeyim. Bir arabada sensör, elektronik ne kadar çoksa o kadar arıza da çok demektir. Bu araba düz bir motor, sağlam bir motor, uzun ömürlü bir motor, bakım istemeyen bir motora sahip. 1.3'leri de aynı şekilde. Şimdi size kısaca en başta şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Arabanıza ilk dikkat etmeniz gereken yerlerden bir tanesi LPG beyni. Arkadaşlar bu LPG beynine hortumları vardır. Bakın altta ben yeni topladığım için gösteremiyorum. Elinizi değin arkadaşlar. Değemeyecek kadar sıcak olması gerekiyor. Ilık olmayacak. Bunun hemen yan tarafında, alt tarafında, şu arada ben kapattım tabi de gözüküyor mu bakalım. Yok, gözükmüyor. İki tane sıcak hortum girişi vardır. Biri motordan gelir, diğeri de kalorifere gider arkadaşlar. Bu hortumların da sıcaklarının ikisinin de aynı olması lazım. Şimdi diyeceksiniz ki abi ne alakası var? Arkadaşlar benzinde ve tüpte ki suyun sıcaklığı düşük olduğu zaman benzinde de teklemeye neden olur. Titreşime sebep olur. LPG'de çok yaktırır. Ondan sonra sıcaklık olarak baya baya bir sıcak olmak zorunda ki yani buharlaştırmayı yapması lazım. Ona dikkat edin arkadaşlar, sıcaklık yerindeyse sıkıntı yok demektir. Ondan sonra birinci nokta o. İkinci nokta olarak size ne söyleyebilirim? Şu gördüğünüz hava filtresinin kutusunun tam şu kısmının arkasında bir tane bunu tutan vida var. Bir tane de tam bunun arkasında var. Bu vidaların kesinlikle yerinde olduğuna bakın. Orası tıkalı olmak zorunda. Tıkalı olmazsa gerektiğinden fazla hava alır. Çekiş düşük olur. Yakıt fazla olur. Bir tane vida emin olun arabanın hayatını değiştiriyor arkadaşlar. <clears throat> Bu hava akış metresi. Bunu balata spreyle temizleyebilirsiniz.
Ondan sonra dikkat etmeniz gereken. Bu hararet müşürü. Şu soketlere arkadaşlar özellikle bakın. Tek tek çıkartın. Şu soketleri görüyorsunuz. Bunların orada iki tane bu şekilde pim var. Dikkat ettim, birkaç tanesine rest geldim. Ateşlemede bozuk olanlarının oradaki sokete giren karşılığı yukarı bakıyordu. Yukarı baktığı için de tam ateşleme yapamıyor. Soket yerlerine bakın. Bu benim aldığım arabada da ilk aldığımda tekleme vardı. Sahibi bir dünya yer gezmiş, yaptıramamış. Ben tabii tahmin ettiğim için yıllardan beri artık arabaları öğrendiğim için hiç sorun olmadı. Hemen baktım tırnağın biri yukarıdaydı. Soket yerine oturmuyordu. Yani böyle varlan yok arasında birbirine temas ettiği için ateşleme yaptırıyordu ama yeterli ateşlemeyi vermiyordu. Bu soketlere dikkat edin. Arabanızda bakın tam şu kısımda şu vidayı görüyorsunuz. Bakın onun orada şey var. Krank devir sensörü var. Sökümü çok kolay arkadaşlar. Bunu sökün. Bozma gibi bir şansınız yok. Karşılığını yani çıkan tarafın büyük ihtimal ağzında ya çamur olur ya yağ olur arkadaşlar. Bu da arabanızın çekişini, performansını inanılmaz derecede etkiler. Sabah geç çalıştığında, performans düşüklüğünde arabanın devir çevirmesinin en büyük sebebi budur. <clears throat> Ben de söktüm. Şanzıman içerisinde zamanında işte biriken pis, tortu ağzını kapatmış, düzgün bir şekilde çalışmıyordu. Islak mendille sildiğim andan itibaren inanın bana %70 bir değişim oldu arabada. Ondan sonra arkadaşlar bu arabada dikkat etmeniz gerekebilecek hakikaten hiçbir şey yok. Gerçekten çok güzel bir araba. Yani bu motorları öldüremezsiniz arkadaşlar. Ben size öyle söyleyeyim. Tabiri caizse derler hani hayvan gibi binersiniz. Yıllarca binersiniz, hiçbir şey yapamazsınız. Bunlar da bellidir abi. Bir yıl, 2 yıl, 3 yıl bineceksiniz. Buji, buji kablosu.